Merhaba arkadaşlar. Bugün zaman ölçüleri problemlerini çözeceğiz. İlk sorumuz İstanbul'dan 10.20'de yola çıkan bir otobüs 16.35'te Ankara'ya ulaşmıştır. Otobüs İstanbul-Ankara arasını ne kadar sürede gitmiştir? Burada dikkat etmemiz gereken olay şu. 10.20'den 16.35'e kadar ertesi güne geçme olayı var mı? Yani saat 24 vesaire gibi bir olay var mı? Bu söz konusu olmadığına göre direkt 16.35 10.20 yazıp çıkartma işlemi yaptığımızda sonucu bulmuş oluyoruz. Ve A şıkkını işaretliyoruz. İkinci sorumuzda saat 13.45'te uyuyan bir bebek 1,5 saat sonra uyandığında bebek kaç saat kaçta uyanmıştır diye bir soru sorulmuş. Şimdi burada 1,5 saat olarak verilmiş. Bunu 1 saat 30 dakika olarak 1 saat 30 dakika olarak evet 1 saat 30 dakika olarak baz alıyoruz. 13.45'te uyuyan bebek 1 saat 30 dakika sonra saat kaç olmuştur diye sorulduğunda toplama işlemi yapıyoruz ve sonucu 15.15 olarak buluyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli durumlardan birisi, burada 7 yapıyor, 5 yapıyor ama biz 60'tan sonra bir sonraki saate geçtiğini bildiğimiz için burada 3 1 daha 4 ve 1 arttırıyoruz, 5 yapıyoruz. Ve burayı da 15'e düşürüyoruz.
Üçüncü sorumuzda 2700 kaç dakikadır diye bir soru sorulmuş. İlk önce şöyle bir not vereyim. Saniye dakikanın 60'ta biridir. Bu nedenle 2700'ü 60'a böleriz. Ve cevabımız da burada 45 olur.
Dördüncü sorumuzda 9. ayın 16'sı 2004 yılında doğan Gökçe'nin 2. ayın 26'sı 2014 tarihindeki yaşı, yıl, ay ve gün olarak nedir diye sorulmuş. Burada dikkat etmemiz gereken şey 9. aydan 2. aya geçiş yapılması. Yoksa 2014'ten 2004'ü çıkarttığınızda 10 yıl olarak bulursunuz. Ama zaten şıklarda da 9 yıl olarak vermiş. 9. aydan 2. aya kaç ay olduğunu hesap edersiniz. 10, 11, 12, 1 ve 2. 5 ay. Ve 16'nın üstüne 10 gün, 9 yıl, 5 ay, 10 gün olarak cevabı buluruz. 5. sorumuzda saat 8.30'da okula giden Arda 15.25'te eve dönüyor. Arda bir günde ne kadar zamanını okulda geçiriyor? Burada ilk zamanla son zaman arasında 5 dakikalık bir fark var. Yani eksiye düşüş var. Eğer 15.30 olsaydı direkt saatlere bakardık. 8'den 5'e 7 saat olurdu. Yani arada 7 saatlik bir fark olurdu. Bunun için biz 5 dakika arttırmıştık. Bunu 5 dakika azalttığımızda direkt sonucu bulmuş oluruz. 6 saat 55 dakika.
Altıncı sorumuzda 7200 saniye kaç saattir diye bir soru sorulmuş. Burada yapmamız gereken tek şey saniyeden saate çevirirken 3600'e bölerek bulunabilir. 7200'ü 3600'e böldüğümüzde cevabımız B oluyor.
7. sorumuzda günde 30 dakika spor yapan Elif bir hafta 2 günde kaç dakika spor yapmış olur? Bir haftanın 7 gün olduğunu biliyoruz. Artı 2 gün eşittir 9. Günde 30 dakika spor yapan Elif 30 çarpı 9 yaptığımızda toplam kaç dakika olarak bulmuş olacağız? 3 kere 9, bu tarz işlemlerde sıfırı değerlendirmeye almıyoruz. Sonunda ekliyoruz. 3 kere 9 27. Sonuna da 0 eklediğimizde 270 olarak buluruz. 8. sorumuzda Osman saat 22.25'te yatıp sabah 7.15'te kalktı. Osman ne kadar uyumuştur? Şimdi zaten sabahki saat biliniyor 7.15. Burada tek yapılması gereken Bizim 22.15 olarak belirtilen saat ile 24 saat arasındaki farkı bulmamız. 24 saatinden 22.25 çıkarttığımız zaman 1 saat 35 dakika olarak buluruz. Ve 1 saat 35'i 7.15'in altına yazıp topladığımızda sonucumuz 8.50 olarak bulunur. 9. soruda Erkan kardeşiyle birlikte sinemaya gidiyor. Film 13.30'da başlayıp 15.15'te bittiğine göre film ne kadar sürmüştür? Hemen 15.15 bitiş saatini yazıyoruz. Altına 13.30 saatini belirtiyoruz. Biz burada tek yapmamız gereken yan tarafa bir 60 dakika atmak. Bunun için de bu şekilde bir işlem yapıyoruz. Ve sonrasında normal çıkartma işlemimizi yapıyoruz. Ve 1 saat 45 dakika olarak cevabımızı buluyoruz. 10. sorumuzda direkt bir toplama işlemi verilmiş. Hem saat olarak hem dakika olarak hem de saniye olarak bir toplama işlemi yapılacak. Burada saniyenin zaten 20 artı 15, 35 olarak belirtilmiş. Bütün seçeneklerde de aynı verilmiş zaten. İşin sırrı sadece şurada 40 ile 30'u topladığımız zaman altına 70 yazılmayacak olması. Çünkü 60 dakika 1 saate eşittir. O yüzden 70 şıkkı mümkün değildir. Burada 10 dakikayı bulduğunuz zaman zaten şık otomatik olarak ortaya çıkıyor. Ama sizi hataya sürüklemek adına eğer burada 6 saat 70 dakika olsaydı hatalı bir soru olurdu. O yüzden B seçeneği direkt doğru cevaptır. 11. sorumuzda aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Direkt kontrol ediyoruz. Zaten 60 dakika 60 saniye 1 dakikaya eşittir. 4 çarpı 60 240. 1,5 saat 80 dakikadır demiş. 1,5 saat 1 saat 30 dakika. 1 saat 60 dakika olduğuna göre buranın 90 olması gerekir. Diğer şıkkımızı da kontrol ediyoruz. 4 gün 96 saat. 4 çarpı 24. Bu da 96'ya tekabül ediyor. Bu da doğru. Ve 2 hafta 14 gün. Bu da doğru. Cevabımız B şıkkı.
12. sorumuzda 5 hafta 4 gün tatil yapan Görkem kaç gün tatil yapmıştır? Bayağı uzun yapmıştır gerçekten. 5 haftamız 5 kere 7 35 artı 4 39 olarak buluruz. Çok büyük işlem gerektiren bir durum söz konusu değildir. 13. sorumuzda 384 dakika kaç saat kaç dakikadır? Evet, böyle bir soru sorulmuş. Öncelikle şıklara baktığımız zaman şıklardan gidebilirsiniz veya direkt 384'ü 360'a bölebilirsiniz. 384 bölü 60 yaptığınızda 6 kere 6 36 yani 360 ve kalanı 24 dakika olarak bulursunuz. Yani 6 saat 24 dakika cevabımız. 14. sorumuzda yukarıda verilen çıkartma işleminin sonucu nedir? Burada sadece dikkat etmemiz gereken 24'ten 40 çıkmayacağı için burayı 12 saat yapıyoruz ve 1 saat 60 dakika olduğu için 84 dakika olarak burayı düzeltiyoruz. 4'ten 0 çıktı 4, 8'den 4 çıktı 4, 12'den 6 çıktı 6. 6 saat 44 dakika olarak cevabı buluruz. 15. sorumuzda 2880 dakika olarak verilmiş. Kaç gündür demiş. Dakikayı saate çevirmek için 60'a bölüyoruz. Bulduğumuz saat sonucunu güne çevirmek için bir gün 24 saat olduğu için 24'e bölüyoruz. Yani yapacağımız işlem 2880 bölü 60 çarpı 24 eşittir. Buradan direkt sonucu bölme işlemini yaptığınız zaman isterseniz sadeleştirme yapabilirsiniz, isterseniz bölme yapabilirsiniz. 2 olarak bulacaksınız.